Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bu yayınımızda İnek yahut sığır ismiyle bilinen Bakara suresine bu ismin neden verildiğiyle alakalı bazı alimlerin açıklamalarına ve bir takım ayetlere kısaca değinerek bu konuyu analiz etmeye çalışacağız. İnek yahut Sığır suresi, Kur'an'ın ikinci suresinin ismi. Rağıb'ın müfredatındaki açıklamalarına göre Bakara için verilebilecek en uygun anlam inek ya da sığırın dişisidir. Hasan Basri Çantay da inek anlam vermiştir. Çünkü Bakara dişil bir sözcüktür. Bu surenin 70. ayetinde Bakar da yer alıyor ki bu da Bakara'nın çoğuludur. Elmalılı Hamdi Yazır ise şöyle der konuyla alakalı. Bakara, Bakar'ın müennesi veya müfredidir, yani tekilidir. Bakar, mandaya dahi şamil olmak üzere sığır cinsinin ismidir. Binaenaleyh Bakara erkek veya dişi sığır, yani bir inek veya bir öküz, bir deve veya bir tosun veya bir manda olabilir. Açıkçası burada yazır biraz konuyu abartmış. Hadi mandaya diyorsun, öküze ineğe diyorsun da deve ne alaka? Deve zorlama olmuş burada. Elmalılı Hamdi Yazır'ın bu açıklamasına bakmak istiyorsanız Hak Dini Kur'an Dili isimli eserinin 1960. yılki baskısının 1. cildinin 381. sayfasına göz atabilirsiniz ki ben bunları zaten açıklama kısmına ekliyorum her zaman. Diyanet'in resmi çevirisinde de Bakara kelimesine sığır anlamının verildiği konuyla ilgili ayetlerde görülebiliyor. Mesela surenin 67 ve 71. ayetleri arasındaki kısımda okuyalım. Musa milletine Allah muhakkak bir sığır boğazlamanızı buyuruyor demişti. Bizi alaya mı alıyorsun dediklerinde de cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi. Rabbine bizim adımıza yalvar da onun mahiyetini bize bildirsin dediler. O onun ne pek kart ne pek körpe, ikisi ortası bir sığır olduğunu söylüyor. Size emrolunanı yapın dedi. Rabbine bizim adımıza yalvar da ne renk olduğunu bize bildirsin dediler. O onun bakanların içini açan parlak sarı renkli bir sığır olduğunu söylüyor dedi. Rabbine bizim adımıza yalvar da mahiyetini bize bildirsin. Çünkü sığırlar bizce birbirine benzemektedir. Allah dilerse biz şüphesiz onun yolunda olanlardanız dediler. Yeri sürüp ekini sulayarak boyunduruk altında ezilmemiş, kusursuz, alacasız bir sığır olduğunu söylüyor dedi. Şimdi gerçeği bildirdin deyip sığırı boğazladılar. Az kalsın bunu yapmayacaklardı. Ayetler bu şekilde. Şimdi burada bakar geçiyor, yani Bakara'nın çoğul ifadesi geçiyor.
Ve aynı zamanda 4 seferde Bakara tekil olarak geçiyor ve bunların hepsine Diyanet'in mealinde sığır anlamının verildiği görülüyor. Ve surenin isminin de içindeki bu ayetlerdeki bu sığır anlatımından, bu sığır hikayesinden kaynaklandığı öne sürülüyor. Sureye ismin bu sebeple verildiği belirtiliyor. Tabii ki farklı ayetler de var devamında. Mesela öküzün etiyle insana vuruluyor, insan diriliyor. La Fontaine'den masallar kısmı var. Onu da biliyorsunuz. Konuyla alakalı daha önce yayın yapmıştık. Ama o ayete de kısaca burada değinelim. Bakara suresinin 72 ve 73. ayetlerinde şöyle deniliyor. Siz bir kimseyi öldürmüş ve bunu birbirinize atmıştınız. Oysa Allah sığırın bir parçasıyla ona vurun dedi. İşte böylece Allah ölüleri diriltir ve aklınızı kullanasınız diye size ayetlerini gösterir. Burada birisi ölüyor. Bu ölüyü öküzün bir parça etini vurarak diriltiyorlar. Böyle bir masalsı anlatım var. Gerçeklerle hiçbir şekilde bağdaşmayan, akıl dışı, bilim dışı bir anlatım, bir masal var. Bu gerçekmiş gibi insanlara yedirilmeye çalışılıyor. Tabii ki bunu kıvıran birçok İslam bilgini var. Özellikle reformist dediğimiz insanlar. Kimisi diyor ki burada efendim kalp masajına işaret vardır. Burada aslında kalp masajı yapılmıştır diyor. Farklı bir kısımda burada aslında farklı bir mucizeye işaret vardır. Farklı bir bilimsel teknik burada anlatılmıştır ama mecazi şekilde anlatılmıştır. Yahu sizin aklınız başınızda mı? Yani Allah böyle bir şeyden bahsediyorsa neden bunu öküzün etiyle insana vurup da onu diriltme şeklinde anlatsın ki? Böyle bir mecazi anlatım olabilir mi? Şaka mısınız siz? Konuyla alakalı hadislerde geçen birçok farklı açıklama var. Ayrıca Kur'an'da buna benzer birçok farklı masal hikaye geçiyor zaten. Denizin ortadan ikiye yarılması mı dersiniz? Güneşin dünyada batması hikayesi mi dersiniz? Kayanın deve doğurması mı dersiniz? Gökten bıldırcın yağması mı dersiniz? Var oğlu var, ölülerin diriltilmesi mi dersiniz? Bunların hepsi gerçeklikle hiçbir alakası olmayan dönemin halkını kekleyebilmek için onlara yedirilen, onlara anlatılan masallardır. Sen bunları yok efendim mecazi anlatım diye günümüze uyarlamaya çalışırsan komik duruma düşersin. Neyse değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz bu ayeti eleştirmek değildi. Bu okuduğum ayet ve bundan önce okuduğum ayetlerde bakara ve bakar kelimeleri geçiyor. Bunlara verilen anlamlar sığır yahut inektir. Elmalılı Hamdi Yazır deve de olabilir diyor da o zorlama bir anlatım. Yani surenin ismi bu ayetlerden geliyor. Bazıları tabii ki bu ismi komik buluyorlar ki yani bir sureye hayvan ismi verilmiş olması Bana göre çok komik değil. Fakat öküz ismi, sığır ismi verildiği için haliyle çoğu insana bu komik geliyor. Çünkü öküz ve sığır kullanımı bizim günlük hayatımızda genellikle birileriyle alay etmek, birilerine laf sokmak, birilerini kötülemek için kullanılan kelimeler olduğu için bu şekilde bakıyorlar. Atıyorum Aslan suresi olsaydı. Mesela Kur'an'da farklı sureler var biliyorsunuz. Nahl suresi, Arı suresi var, Örümcek suresi var. Onların isimleriyle alakalı bu kadar fazla eleştiri olduğunu, bu kadar fazla komiksendiğini mesela görmedim ben. Genel olarak Bakara suresi ile alakalı bu tür komik yaklaşımlar, eleştiriler oluyor. O da söylediğim gibi ismin kendisiyle ilgili. Okumuş olduğum bu son ayetlerle alakalı, yani öküzün etiyle ölünün diriltilmesiyle ilgili Sahih Buhari'de 12. cildinde şöyle bir aktarım var. Onu da okuyalım. Bakara kıssasının Musa Aleyhisselam'a sebebi nüzulü şöyledir. Beni İsrail içinde ihtiyar bir zengin vardı. Bu ihtiyarın bir oğlu ile birkaç biraderi vardı. İhtiyar öldüğünde oğlu amcaoğullarını mirastan mahrum edecekti. Bunlar amcalarının mirasına konabilmek için ihtiyarın biricik oğlunu gizlice öldürdüler. Sonra cenazesini kapı önüne koyarak cinayeti şunun bunun üstüne atmaya yeltenerek yaygara kopardılar. Katil bulunamayınca büyük bir fitne çıkar. Bunun üzerine Hz. Musa'ya bir sığır kurban etmeleri ve kesilen sığırın bir parçasıyla ölüye vurmaları emrolunur ve bu suretle ölünün dirilip katili haber vereceği bildirilir. Musa İsrailoğullarına bu emri tebliğ edince onlar "La Musa, sen bizimle alay mı ediyorsun?" diye tepki gösterirler. Bu suretle Beni İsrail hayli tereddütten Bakara'nın evsafı hakkında bir hayli sualden sonra sığırı kestiler. Tabii ki eski Türkçe olduğu için biraz farklı kelimeler var. Ama ben orijinalinden okuduğum için bu şekilde okuyorum. Ve bir parçasıyla vurulunca ölünün dirildiğini gördüler ki Beni İsrail'e burada mucize gösterilmiş oldu. Yani arkadaşlar burada Yahudiler sen bizimle alay mı ediyorsun diyorlar. Biraz önce ayeti de okumuştum. Neden sen bizimle alay mı ediyorsun diyorlar burada. Bunun birkaç farklı sebebi olabilir diyor alimler. Sebep gayet açık ortada aslında. Yani böyle bir şey nasıl olacak? Öküzün etiyle ölü nasıl dirilecek? Bununla alakalı sen bizimle alay mı ediyorsun? Böyle bir şey olabilir mi? Maksadında bunu söylüyorlar da. İşte burada alimler farklı farklı sebepler sunmuşlar. Bazı İslam bilginlerine göre sen bizimle alay mı ediyorsun sorusunun sebebi şuymuş. Katili ortaya çıkarma isteğiyle inek kesme arasında ne tür bir ilişki olduğunu Yahudiler kavrayamıyorlar doğal olarak. İlk başta tabii ki o ineğin etiyle ölünün dirilteceğini de muhtemelen bilmiyorlardı. Doğrudan inek kesin denildiğinde yahu burada bizim öldürülmüş bir arkadaşımız var. Biz bunu kimin öldürdüğünün ortaya çıkmasını istiyoruz. Sen bize hayvan kurban et diyorsun. Ne alaka, bizimle alay mı ediyorsun manasında bunu söylediklerini öne sürüyor bazı alimler. Bazıları ise Benim biraz önce söylediğim gibi kesilmiş bir sığırın öküzün parçasıyla vurulunca ölü nasıl dirilir? Bizimle alay mı ediyorsun, kafam buluyorsun manasında soruyorlar ki bu da çok mantıklı, doğru bir sual. Diğer bir sebepse sığırın o dönemlerde tapılan bir hayvan olmasından ileri geliyormuş. Kutsal bir hayvanın kesilmesine akıl erdiremiyorlar. O yüzden bunu soruyorlarmış. Söylediğim gibi buradaki 3 sebepten en mantıklısı, birincisi de mantıklı tabii ki. Yani ölmüş birisiyle onun katilini bulmakla hayvan kurban etme arasında ne tür bir ilişki var? Manyak mısın sen? Alay mı ediyorsun bizimle sen diye soruyorlar. Ama ikincisinde o kesilmiş olan hayvanın parçasıyla ölü nasıl dirilir? Sen bizimle alay mı ediyorsun şeklinde bu sebeple bunu sormuş, bunu söylemiş olma ihtimalleri çok daha yüksek bana göre. Nitekim bu uydurulmuş bir hikayedir. Böyle bir şey tarihte hiçbir şekilde yaşanmadı. Zaten yaşanması akla, mantığa, bilime ters bir olay, bir masal burada kurgulanıyor. Yahudileri kötülemek için bu tür birçok farklı masal, hikaye üfürülmüştür değerli arkadaşlar. Hem hadislerde vardır bunun örnekleri, hem ayetlerde görülür. Bunların tamamı özellikle akıl mantık dışı olan, gerçeklikle bağını koparmış olanlarının tamamı uydurma hikayelerdir. Bugün bu hususa değinmek istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.